Ben böyle düşünürüm yani. Fazla düşünürüm. <laughs> Fazla düşünmekten uyuyamam. Arkadaşlar hepinize merhaba. Saat 8.30, günlerden pazartesi. Evde hala uyuyanlar var. O yüzden biraz sesime dikkat etmeye çalışacağım. 6.30'da uyandım ve geri uyuyamadım. Artık bu işi yapmam gerekiyor dedim ve kalktım. Yani zaten kafam o kurcaladığı için bir türlü devam edemedim. Yazlık kışlık değiştiriyoruz. Şimdi daha önceki videolarımı seyredecek olursanız ben bu altı kapaklı gardırobun hepsinde çantalarımı, kemerlerimi ve yazlık kışlık kıyafetlerimi tutuyordum. Bu şekilde sürekli olarak yazlık kışlık değiştirmek istemediğimi diğer videolarımda söylemiştim. Bu sebeple de zaten bu ceketlere yazın hiç dokunmadım. Burayı tamamen kışlık bir hale getirdim ve yazın çoğunlukla şu kapaktan giydim. Görüyorsunuz zaten daha renkli. Güncel hali bu şekilde dolabın. Şurada bitenlerimi ve elediğim eşyaları biriktiriyorum. Şurada poşet biriktiriyorum. Şurada çantalarımı koyuyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikle anlatmam gerekiyor ki şurası tamamen bayağı bir yazlıklar. Burası da tamamen yazlıklar. Burası spor kıyafetlerim. Burada da yine yazlık elbiselerim var. Burada da tüm kışlık kazaklarım ve arkasında sweatshirtlerim var. O yüzden önce en yazlık olan şeyleri boşaltmakla başlayacağım ki ne kadar boş rafım var görmüş olayım. Aydın'da serin havalar birdenbire geldi arkadaşlar. Ama burada mevsimler çok dengesiz. Yani şöyle dengesiz. Bazen içinize kısa kollu giyip üzerine bir ceket almalık havalar da olabiliyor. O yüzden ben hani şu kadar ip askılı yazlıklarımı kaldırıyorum. Bunlar tabii ki giyilmeyecek. Ama zaman zaman böyle bir bahar havası da olabiliyor buralarda. O yüzden kısa kollularımdan bazılarını yine de erişimimin kolay olduğu bir yerde tutacağım. Tamamen ip askılıları, cropları kaldıracağım. Bunları böyle kazakların içine falan giymeyi, şöyle önü açık, düğmeli modellerin içinde seviyorum ben de. Crop olarak sadece şöyle beyaz kısa atletleri tutacağım ki bunlar bazen şifon beyaz gömleklerin içinde sütyen bölgesine veya hani ten rengi atlet yerine biraz daha iyi durabiliyorlar. O yüzden bunları ayırıyorum. Yani evde böyle artık şey kalmadı. Kısa kollu üstü bir şey alayım yeter filanlık bir hava kalmadı. Zaten ben de üşüyen bir insanımdır. O yüzden çoğunluğu kalkıyor bunların. Yazlık kot şortlarım ve eteklerim şöyle derli topluydu zaten bir hafta. Onları bu şekilde çıkartmak çok rahat oldu. Zaten ben yazlık ve kışlıklarımı bu kadar rahat değiştirebilmek için bu kadar geniş bir dolap almıştım. Şimdi elbiselere başladım.
Bu ceketimi de var ya hiç sevmiyorum ama yani inanılmaz hiç sevmiyorum. Ama acayip ısıtıyor ya. Polarla falan yaptım zaten, baksanıza. Bu ceketle de uyudum bu arada ben. Ama inanılmaz kilo almış gibi gösteriyor üzerimdekiler beni. Hoş aldım da bu kadar göründüğü kadar almadım yani. Benim arkadaşlar çantalarımın yeri hoşuma gitmiyor. Ve dün gece zaten yani 6.30'da uyanma sebebim ve 2 saat telefon baktıktan sonra bu işe kalkışmamın sebebi çantalarımı ne yapacağımı düşünmem. Neyi nereye koysam, neyi bıraksam falan. Ben böyle düşünürüm yani. Fazla düşünürüm. <laughs> Fazla düşünmekten uyuyamam. Çantalarımın yerinden hiç memnun değilim. Biraz idare ettim. Ama yani şimdi kışlıklar da çıkacak üstelik. Kışlıklar da daha çok yer kaplıyor. Çantaların durduğu o askıya asılacak şeyi gerçekten bu sefer askıya asasım var. Ama yer kalacak gibi de durmuyor. Aşağıda biraz daha düzgün çantalarım duruyor. Daha önce anlattım bunları ben başka videolarda. Diğer dolap videolarında. O çantalarım da orada yerini beğenmiyorum. İstiyorum ki böyle raflarda güzel güzel dursun. Ama bir çanta vitrinimiz yok ki. Yazlıkları şöyle katladım şimdi. Sıra şunları indirmekte. Bakın istediğim olay böyle direkt tık tık halletmekte. Ve tişörtlerim. Şimdi yatağın üstündeki yazlıkları oraya kaldıracağım. Hepsi düğünlük gibi elbiseler ya. Aşırı kayganlar. Etek kısmında şöyle bir yazlık şort vardı. Onu da kaldırıyorum. Şimdi benim bu rafımda spor giysilerim duruyor. Bunları buradan almam gerekiyor ki şurada arkalı önlü koyu bodylerim ve açık renk bodylerim var. Kışın onları daha çok kullanıyorum. Onların bir ortaya çıkması gerekiyor. Yazlık kışlık değiştirmek bu kadar kolay olabiliyor işte bazen arkadaşlar. Koyu renk kazaklar. Oraya ve tişörtlerim sığacak mı acaba? Sığmayacak zannedersem. Şimdi düşünme zamanı. Elimde bir boş rafım şurası var. Şurada ben zaten kışlık ev kıyafetlerimi tuttum ve hiç değiştirmedim orayı. Burası sefalet bölümü zaten yani. Bir şurası boş. Şimdi açıkta spor giysilerim var. Şu eşofman, pijamalar, bıraktığım kısa kollular ve sweatshirt elbiseler var. <laughs> Ama sadece burası ve burası boş. Şuraya elbiseleri asacak yerim var. Şu çantalar işte yine bilemiyorum.
Eskiden bunun yanına sweatshirtlerimi asıyordum ama çok sıkışık oluyordu. Aynı şeyi yapmak istemiyorum. Sweatshirtlerimin katlı durmasını istiyorum bu sene. Olmadı şu çantalarımı yerini değiştirsem. Onları şuraya alsam. Ya da onlar orada dursa şuraya sweatshirtleri koysam. Sweatshirtler oraya girerse açıkta sadece spor takımlarım, kışlık pijamalarım ve spor giysilerim olur. Tamam, bir denensin. Sweatshirtlerim. Aşkım ben çok renkli giyinirim. Neden inanmıyorsun? Tamam. Şimdi şuraya da kışlık elbiseleri asacağım. Birkaç tane şöyle elbisemi bıraktım arkadaşlar. Çünkü bunları şeyle giyebiliyorum. Pull&Bear'dan aldığım deri blazer ceket vardı. Onunla falan giyebiliyorum. Yazın elbise giymeyi çok seviyorum ama kışın aynı performans yok bende. Şimdi benim temennim buraya bu çanta askısını şöyle asabilmek. Ama yaşanır mı bilmiyorum. Deniyorum. Hazır mısınız? Zaten var ya o kadar ağır ki. Yani bu cırt cırt bile benim çantaları taşımayabilir. Yani mutlu muyum? Değilim. Elbiselerim sıkıştırdı. Görüntüsü güzel değil. Ha, elbiselerin birkaç tanesi katlanabilir mi? Evet, katlanır. Ya da şuraya asılabilir. Niye bu kadar çok çantam var ya? Çantalarım şurada nasıl olur? Görünüyormuş. Yani burada nasıl olur? Deneyelim. Çünkü orada benim şunlar birkaç tane daha kısa kollu. Eğer öyle olursa kısa kollu tişörtlerimi de ayırdığım kısa kolluları da fazla askım var zaten. Askıları asar. Burayı tamamen öyle yaparım. Orayı çanta için açabilirim ama çantanın şeyi önemli. Şu pantolon askısına denk gelme şeyi önemli. Vallahi oradan daha iyi. En azından gömleklerim de serbest duruyor yani. Şimdi onu düzenleyelim bir. Ayırdığım kısa kolluları hemen geri alıyorum. Onlardan da biraz asmak istediklerim var çünkü. Arkadaşlar şimdilik yine biraz göstereyim. Burayı ellemedim. Burada dediğim gibi yine videosu çekilecek şeyler oluyor çünkü. Çantaları şöyle gömleklerin yanına yerleştirdim. Burası şu şekilde. Benim için rahat bakın. Sıkışık değil. Pantolon ve etek kısmı bu şekildeydi. Burayı yazın da hiç ellemedim. Aynı şekilde şunlar mumlu pantolon olduğu için onları asmıyorum. Belki parçalanma yapabilir diye. Kemerlerimi yanında organizerde tutuyorum. Şu raflarım bu şekilde ince açık renk bodylerim. İnce koyu renk bodylerim ve süveter. Açık renk kazaklar, koyu renk kazaklar ve sweatshirtlerim. Burası boşaldı arkadaşlar. Burada kışlık, düğünlük birkaç elbisem ve yazlık birkaç tane şöyle deri, işte şu ip askılı elbisem var. Ben bunların üzerine bazen şunu Şu haki açık renk bir şey. Ya da şöyle blazerlarımdan giyip altına postal giyip güzel bir kombin yapıyorum. Seviyorum öyle şeyleri. O yüzden biraz daha sonbaharda da bunlar olur diye bunları bıraktım. Şöyle bir elbisem var. Sonra bunun yanına da şu çanta yerini burada açabilmek için bıraktığım birkaç tane kısa kollu tişörtü astım. Burası en azından düzgün bir askı oldu. Bu çantaları burası açıldığı için şuraya kaldırdım. En azından şu toz torbalı çantalarım da burada ezilip büzülmedi. Bunlardan da şunu ayırdım. Bu biraz daha artık yazlık kalıyor. Bunu da tamire götüreceğim. Dolabımdan şunu çıkarıyorum. Çünkü buna artık ihtiyaç olmaz. Yazın yazlığa gidiyorduk ama şu an buna ihtiyacım olmaz. Bunu bazanın altına kaldıracağım. Eğer kışın gidecek bir yerim olursa da bunu zaten çıkartabilirim. Boş askılarım çıktı. Bunları halledeceğim. Şimdilik etrafı şöyle göstereyim size. Başınız dönebilir. Şöyle. Her yer dağınık. Şimdi bunları toplayacağız. Bunlar arkadaşlar anneannemin aldığı ama kalan kumaşlar. Rahmetli oldu kendisi. Ben bunlardan bir şeyler yaptırmak istiyorum. Ama ne olduğunu da karar veremiyorum. Bir terziyle görüşmem lazım. Ve kumaşları da aslında çok güzeller. Poşete ayırıp, bu bir çanta torbasıydı. Buna başka bir çanta koyacağım. Hayatımda bir noktada da bu kumaşları gerçekten kendi üzerime bir şey diktireceğime eminim. Bunu koyalım bunun içine de. Oraya kumaşlarımı kaldırabilirim. Kumaşlarımı yatağın altına da kaldırabilirim. Benim en acil şekilde bir elenenler çekmem lazım ya. Bazanın altı da tamam. Şimdi yatağımı toplayayım. Odayı havalandıralım. Arkadaşlar ne diyeceğim? Çok mantıklı. Bu elediğim şeyleri de bu videoda göstereyim. Ve bir an önce evden gitsinler. Laptopumu bir kaldırayım. Şöyle bir takım zımbırtılarım bitmek bilmiyor. Şarjdaki şeyleri ve üçlüyü toplayayım ben bir. Kulaklığımı, telefonumu, saatimi, her şeyi şarj ettim. Ben sizi şuraya bir getireyim. Benim bir planımda arkadaşlar burada tuttuğum bu seyahat çantalarını oradaki çanta askısındaki son bölüme koymak. Burayı da teknolojik cihazlarım, işte oyun kartı, oradaki termosum, kupam, şuradaki vesaire zımbırtılarımı buraya koymak. Çünkü şifon yerimin hani şunların üzeri falan çok doluyor sonra. Ay çok güzel, şuraya bakın. Burası tam seyahat boy çantaları oldu. İşte fazla cüzdanlar, seyahat boylar.
Arkadaşlar benim odamda bir kitaplık olmadığı için böyle fazla işte takviyelerimi, şimdilik açmak istemediğim bir kupam, kulaklığım, JBL şeyim, hard disk, çantam falan, benim böyle şeylerim ve bu kullanmaya kıyamadığım kalemlerim falan, bir kitaplığım olmadığı için böyle duruyor buralarda. Ve bunlar burası olmazsa şuralarda duruyor. Buranın hali de zaten yani harap. Benim bir projem bundan kurtulmak aslında. Bunun içindeki şeylere bir yer yapıp sadeleşmek, sadeleşmek, sadeleşmek ve bunu evden göndermek aslında. Şimdi masamda duran bu kalemler vardı. Bunları da kalem kutumla birleştireceğim. Hatta hayat çok kısa, bunu masamın üzerine koyacağım. Şurada yeni aldığım bir banttı. Bunu da buraya ekliyorum. Şu ikisini de yine yatağın altına kaldırıyorum. Şöyle. Şimdi daha var. Odamdaki su kolisinden kurtulmak. Arkadaşlar bu düğünden gelen fazla şöyle sular bayağı bir azaldı. Bunları artık şöyle görünür yere çıkartıp bu koliden kurtulabilirim. Bunu yüz yüze anlatmak istiyorum. Ben cilt bakımında arkadaşlar artık evde çok fazla bir cilt bakımı yapmak istemiyorum. Yani cilt bakımı dediğimde hani yine sadece ürünü yüzeyden uygulamak aslında bahsettiğimiz, ama bunu yapmak istemiyorum. Çünkü artık bunun bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Faydası dediğim yine faydası vardır ama bunu ayıracağım bütçeleri, mesela ben şuna 750 lira verdim arkadaşlar. Hani bunu yine bitenlerde anlatacağım yorumlarım ama hiçbir faydasını görmedim. İçinde çinko var diye aldım, ne bileyim yaralarımı daha hızlı iyileştirir falan diye düşündüm. Benim çıkan sivilce izlerim yani hiç de hızlı iyileşmiyor. Hiçbir faydası da olmadı. Bir daha da kullanacağım bir ürün değil. Gidip buna 750 lira verene kadar yani 1000 liraya cilt bakım var. 1400 liraya cilt bakım var. Onu yaparım. En azından derinlemesine hem temizlik yapılır hem daha düzgün bir sonuç alırım yani. Böyle düşünüyorum. Artık burada da bir sadelik yaşayacağız yani. Bu çekmecede de bir sadelik yaşayacağız. Makyaj malzemelerine zaten yine çok düşkünlüğüm olmadığını defalarca söyledim. O yüzden velhasıl kelam şu bakım şeyim buradakiler bitince artık eskisi gibi çok dolmayacak. Gerçekten bir nemlendirici, bir göz kremi, hani güneş kremi falan böyle şeyler kullanacağım. Onun dışında C vitaminiymiş bilmem neymiş inanmıyorum yani. Ben şunu kullandığımı söyledim.
Dedim ki neden L'Oreal? <laughs> Çok küçük düştüm mesela orada. Yani gerçekten kendime dedim ki gerçekten neden L'Oreal? Hani 350 liralık bir C vitamininin gerçekten bilmiyorum ya, artık böyle çok gözüme küçük gelmeye başladı böyle şeyler. Paramı bunlara dökmeyeceğim. En azından gideceğim düzgün bir cilt bakımı yaptıracağım. Burası da boşaldığında tokalarımı oraya geçireceğim. Buraya geçireceğim. Zaten ilk başta da bu çekmecede tokalarım yer alıyordu. O komodini yavaş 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 böyle eledikçe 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 satışa çıkartacağım. Ya da o komodinden bir şeyler böyle buralara geldikçe yavaş yavaş o benim gerçekten ıvır zıvırlarımı alan bir çekmeceye dönüşecek. Nasıl mesela daha üzerindeki sepet hala ıvır zıvır. Görüyorsunuz benim bir de bazanın altı var yani. <laughs> Ben bilseniz eşyalarımı. Aslında bir tek bu odada yaşamımı sürüyorum yani. Bazanın altında dediğim bir tane bir 90'lar kutum var benim. Onun için de çok ıvır zıvırım var ama onlar kullanmak için olan eşyalarım değiller zaten. Yani nasıl desem. Onlar 90'lar eşyaları işte. 90'ları hatırlatan bir şey yani. Şu ojelerimi çıkartayım laf varken. Hani onlar kullanılacak bir eşya değil, elenecek bir eşya da değil benim için. Onlar zaten düzenli şekilde bir sepette duruyor. Sadece benim çok fazla fazladan çantam var. Mesela bunlar kışın da kullanabildiğim çantalar ama yazlık çok fazla çantam var mesela şeyde, orada. Ayakkabı fazlalığım da çok yok. Ayakkabılarımı video çekeceğim bir ara arkadaşlar. Bir izleyici vermişti. Yazlık kışlık ayakkabı da değiştirdik. O ara ben çekmeye çalıştım ama hak verirsiniz yani. Annemle çok da istediğim gibi olmadı. O yüzden ayakkabılarımı müsait bir günde düzgünce temizleyip yine böyle gün ışığında sizlere göstereceğim. Çok geniş bir ayakkabı şeyim yok. Koleksiyonum yok diyeceğim. Koleksiyon bile denemez zaten. Dediğim gibi zamanla bu komodini değil mi o? Komodini acayip bir ıvır zıvır şey. Yani yine ıvır zıvır var da o halde bile benim masalarımda neler neler var. En azından daha bir ıvır zıvır olsun gibimsi. Yani bazen böyle masa üstünde duran şu kalemliği, hani defterleri görünce de şey diyorum. Acaba komple makyaj ve bakım orası olsa da burası böyle kırtasiyemsi bir şey mi olsa? Ay, kafam çok karışık. Arkadaşlar elediğim eşyalara geçiyoruz. Birincisi Oral-B'nin bu orijinal diş fırçası başlığıydı. Uzun süredir bendeydi. Ben değiştirdim ama tekrar orijinalini almadım. Sonrasında gün ışığını yakalamam bu video için çok iyi oldu. Şuraları yine atan şöyle. Hiç kullanmadığım tarzda. Yani çok eskiden kalma bir kemer bu. Şuraların boyası atmış. Yine o benim için çok önemli değildi ama şuralarına gelecek olursak.
Yine şu ara ara parçalanmaları görüyorsunuz. Şu tam, tam benim belime hani denk gelen taraflarında artık içi tamamen paramparça olmuş. Bu renginden çok memnun olduğum bir kemerdi ama yine ikiye ayrıldı. Bunları shorts videolarında da paylaştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Gün gün elemiştim. Böyle. Hep kemerden gidiyoruz. Bu da kullanmaktan keyif aldığım bir kemerdi. Rengi şöyle taba rengi. Hoş oluyordu kıyafetlerle ama bu da bir değil iki değil tam 3 kemere döndü yani. Bu da mahvoldu. Bu da birden aldığım şöyle mini bir etek vardı. Önü düğmeli. Çok yıprandı. Bunu da gönderiyorum. Şu kotondan aldığım bir üstü. Herhalde Fahriye Evcen koleksiyon zamanı mıydı bilmiyorum. Şöyle tatlış mini bir üst. Ama artık benim yaşıma hiç olmuyor. O yüzden bunu ya adaya götüreceğim ya da bir kuzenime falan vereceğim. Şu da yıllardır. Bunların detaylı hallerini shorts videolarından görebilirsiniz. Şöyle bir üst. Yıllar yılı giyinmedi. Bunu yine bir anneme sorarım ama ben kendi dolabımda uzunca bir yıllarca şans tanıdım. Olmadı. Bakalım çorap. Bunlarda bir şey vardı hatırlıyorum. Görüyorsunuz. Delik gidiyor. Bu çorapta baş harfim var ama şuraları o kadar sıkı ki asla genişlemedi ve çok canım yakıyor. Etimde inanılmaz bir iz bırakıyor. Yine bir çorap. Bunlar her giydiğimde beni pişman eden babi çoraplar. Çünkü her defasında ayak, yani topuğumdan kaçıyor ve şuraları da silikonsuz. Günlerimi mahvediyor. Gidiyor. Delik. Ya hiç çorabım delinmezdi benim. Çok ilginç geliyor o yüzden bana. Erimiş artık. Bakın göstereyim bir dakika. Heh. Bununla bir misafirliğe gittiğimi düşün yani. Oradan tırnağım çıkıyor. Yine bakın erimiş. Bu benim ayağım nasıl ısıtabilir ki Allah aşkına, gidiyor. Yine çok erimiş, görüyor musunuz? Tırnaklarım oraları mahvetmiş. Bu da gidiyor. Bu artık rengi değişmiş bir telefon kılıfı. Şeffaf kılıfları severim ama artık hani bu raddeye geldiğinde hoşlanmıyorum bunlardan, gidiyor. Şu taraklardan kullanıyorum ben ama bunun şunların ne kadar aktığına bakın. Bunlar saçımı yoluyor. Bunlar hani kadında olmayabilir ama belki bir erkek kardeşime soracağım. Erkeklerin saçı kısa, çok sorun olmayabilir. Bunu ona bir sorup öylesi göndereceğim. Artık kıvrılmış ve iş görmeyen bir mousepad gidiyor. Çok yıldır bizde. Ama üzerinde mouse düzgün gitmiyor.
Renkleri gitmiş. Yanlarında da küfler başlamış. Şunlar da aynı şekilde gidiyor. Bu hem koptu hem kapkara bir bakır <laughs> tele döndü neredeyse, gidiyor. Bu rengi soyulan şu renkleri falan attı bunu tamamen. Daha başka bir gold rengiydi. Bu da gidiyor. Bu banyo kesesini eliyorum. Çünkü bana çok plastik geliyor dokusu. Hiç iyi bir sürtme özelliği yok. O yüzden eliyorum. Bir yaz boyunca hiç giymediğim bu atleti eliyorum. Bu yaz rahatlıkla hiç giyemediğim, artık bana da küçük gelen bu atleti eliyorum. Çok uzun süredir kullandığım için diş fırçamın bu başlığını eliyorum. Bu yüz temizleme aparatlarını bilirsiniz arkadaşlar. Plastik olduğu için muhtemelen üzerinde gözle görülmeyen bakteriler vardır. Uzun süredir ben de bunu da eliyorum. Günün yarısı oldu zaten arkadaşlar. O yüzden çok fazla bir makyaj yapmak istemiyorum. Dediğim gibi bugün işlerim ofiste zaten. Görüşmem, planlı bir görüşmem yok. Makyaj yapmak istemiyorum. Güneş kremi. Arkadaşlar makyaj yapmayacağım dedim ya. Ten rengi sürüyorum kız, şöyle damarlarımı bari kapatsın. Ben var ya videolara süprüntü gibi başlıyorum. Sonra böyle beğeniyorum kendime. Çünkü çok bakımsız çıkıyorum. Bakımsız da dediğim dağınık çıkıyorum. Çünkü sallamıyorum böyle şeyleri. Çünkü özgüvenim yüksek arkadaşlar. Aman kimse ne der takılmıyorum. Derse desin. Ben kendimi beğeniyorum. Giyinince, kuşanınca. Belki bugün halka küpeye dönebilirim. Büyük bir halka küpeye. Kahvaltıdan sonra da rujumu sürerim. Ben hazırım. Çok bir şey yapmadım arkadaşlar. Şu bodimle, bunu batikten almıştım birkaç sene önce. Kahverengi kemerimi taktım. Aslında mavi kot ben görüşmem olan günler giymem. Zaten bugün de görüşmem <laughs> yok. Şu trench kotumu aldım. Çantam da zaten bu renk olduğu için güzel olur. Tekrar giyince de gösteririm. Takviyelerimi de içip işe gidiyorum.
Abla.
Ha.
Ne giydi?
Bunları.
İçinde ne var?
<laughs> Şeylere benziyorsun. <laughs> Saçın da yatmış tam. Mesela bozmadan kendine aşağıya doğru. <laughs> İşte öyle görünüyorsun. <laughs> Atlet giy.
Şimdi atletim var da bunun üstüne kazak giyecektim. Bunu çıkartacaktım. Gece soğuk oluyor ya. Öğlen de sıcak olunca kazağı çıkartacaktım.
Akşam üzeri. Evet. Yes. Yes, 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 yes.
Ama kazak biraz fazla mı gelir diye düşündüm.
Akşam üzeri iyi gider. Giyim insanı ne kadar değiştiriyor işte. İşte ama sokakta görseniz beğenirsiniz az önceki çocuğu. <laughs> Bir de şey yap, saçını da düz.
Ya olmadı güzel. Burası bir...
Aç, aç onu. Şeylerini aç. Şunlarını aç.
Bunları mı? Yok canım.
Evet, o takım da öyle kapalı iyi olur ama bence açık daha iyi olur. İşte küçük dokunuşlar anlarsın ya.
Milk terapi nerede?
O banyoda. Uf.
Ne?
Gel şuraya bir gösterelim orada. Pufuduk terliklerim. Tamam, bugün kot günü.